Çıtı pıtı durur hanım hanımcıktır çiçeği burnunda. Bakar yan bakıştı gamzesine kıştı çiçeği burnunda.
Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın Huriye?
Hastayım ya. Bir ortalıkta bir şey var.
Aa, geçmiş olsun. Var var, herkes kırılıyor vallahi.
Vallahi. Çok kötüyüm.
Mevsim geçişleri de. Sen nasılsın Mustafa?
Sağ olun Zuhal Hanım.
İkinci girişimin netice verdi mi acaba? Annene dediler ki bir olup gel Huriye'yi ikna edelim. Edebildiler mi acaba Şerife ablayla Mustafa Huriye'yi? Önce bir sahil yürüyüşünüz varmış, onu izleyelim, sonrasında konuşacağız efendim. Buyurun.
Değerli izleyenler, biraz önce bir sahil gezintisi yaptılar ve Huriye ile Mustafa abinin arasına annemiz girdi. Şimdi ben sizin aranıza giriyorum. Kızmadın değil mi bana anne?
Kızmadım.
Sen Mustafa hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi Mustafa çok ısrar ediyor kızını iddia et falan diyerek. Tabii ki ben de kızıma saygı duyduğum için hani çok zorunan bir şey yapamam kızım için yani.
Senin gönlün olsa zaten Huriye evet diyecek gibi.
Şimdi öyle korkabilir ama şimdi kızım da bana anne niye sen öyle çaya çıkalım dedin deyince bir anne olarak ben çok üzüldüm tabii.
Sakin iyi biri aslında ama işte annemle benim ortak kararımız var.
Peki şimdi kararın ne diye sorduğum zaman sen kendin bir şey söyler misin yoksa annene mi yönelirsin?
Ama annemin fikri çok önemli olduğu için onu dinlemem de lazım benim.
Top dondu, döndü dolaştı sana geldi anne.
Şimdi bir şey daha söyleyeyim. Üşüyorum diye geldi. Al ceketimi örtün demedi. Ben o yüzden de tıkatımı çekti biraz. En ufak bir şey bu ceket üstüne hani üşüyor sonuçta. Yani demesi önemliydi.
Üstüne bir de dondurma getirdi.
Dondurmasına teşekkür ettim. Yine de teşekkür ederim.
Mustafa abi, anne biraz kafayı karıştırıyor açıkçası. Sen ne söyleyeceksin?
Evet, bana da öyle.
Ne konuştunuz o beraber yürüdünüz, neler söyledi sana?
Biliyorum bana kızını vermeyi istiyor ama diyor ki tam olarak diyor güvenemiyorum diyor. Güvenim çok az diyor. Acaba diyor bizi sahip çıkar mı, bize sahipsiz bırakır mı? Ondan dolayı biraz şüphede kaldı yani. Bana öyle geliyor da.
Peki sence pazartesi kararları ne olur?
Büyük konuşma bence kararlar olumlu olarak görüyorum ben.
Peki bundan sonra olumlu olursa pazartesi günü sen ne düşünüyorsun abi?
Yani olumlu olursa ne gerekiyorsa yaparız yani. Nişan, söz ne gerekiyorsa yaparız yani. Öyle.
Evet.
Zuhal abla, annem konuşsun istersen ilk önce.
Tabii. Evet Şerife abla, seni dinliyoruz.
Zuhal Hanım, Mustafa çok ısrar etti. İlk defa da anne olarak bir anneye yani çiçek getirdiği için ben onun kalbini kırmak istemedim. Dedim bir çaya götüreyim, hani orada güzel bir konuşalım. Konuştum. Tabii ki biraz orada tıkatımı alan bazı şeyler oldu. Mustafa'da gördüğüm şeyler oldu. O yüzden de tabii ki kararımı olumsuz olarak verdim orada da. Hala evet, hala de iddia etti.
Sen verdin kararını olumsuz olarak.
Ben hala da söyledim, Mustafa üzülme, kararım olumsuz diye orada da söyledim <clears throat> aynı şeyi. Kızım çok üşüdü. Yani tabii ince giymişti akşamın soğuğunda. Al ceketimi demedi bir defa. Bir de o anda bir soğuk dondurma ısmarladı yani. Temel üşüdü pas etmeye yani. Benim bazı şeylerde tıkkatımı çekti.
Bir dakika, hem ceketini vermedi hem dondurma mı ısmarladı?
Evet.
Vallahi yemek olsa yemek ısmarlardım, orada yemek yoktu daha doğrusu. <laughs> Ha.
Vermemişsin ceketini diye bozulmuşlar.
Ya aklıma gelmedi öyle bir şey benim yani. Aklıma gelmedi. Aklıma gelse verirdim yani. Ha.
Yani olabilir, herkesin de aklına gelmeyebilir.
Aklıma gelmedi benim öyle bir şey. Aklıma gelmedi benim öyle bir şey.
Ha şimdi ceketini verse sen belki ona da tepki gösterebilirdin.
Aklıma gelmedi yani hiç öyle bir şey.
Dedim yanımda kalır benim şartlarımı, katı kurallarımı falan diye bu şekilde bir tabii duygulandım o anda.
Ha. Dondurma da ortamı daha da soğutmuş. Soğuk bir tatlı olduğundan mütevellit. Zaten üşüyen Huriye dondurmanın vermiş olduğu etkiyle ister istemez virüslere yenik düşmüş.
Ben orada da söyledim, üzülme Mustafa, ben olumsuz diyeceğim diye aynı kararımı söyledim. De önemli,
Yani.
Neden ısrar ediyorum?
kızımınki de önemli.
Evlenmek istiyorum değil mi Zuhal Hanım?
Tamam da iki taraflı kalbimizin birbirimize ısınması lazım.
He.
Bir taraflı ısınınca olmaz ki.
Hem üşüyen Huriye ve dondurmayla daha da soğuyan Huriye nasıl ısınsın? Değil mi Mustafa?
Gene canları sağ olsun. Ben gene kararlarına saygılıyım yani.
Elinden geleni yaptım diyor Mustafa da. Ne yapsın? Kararınız, yani annenin kararı net de.
Ve benim de zaten.
Hani usuldendir diye sana da sorayım.
Tabii ki cuma günü.
Hani sen evleneceksin ya. Ha?
Cuma günü de demiştim zaten. Ayaklarına sağlık. Allah gönlüne göre iyisini versin ama olumsuz.
Ne diyeyim Zuhal Hanım yani. Karar onların yani.
Olmadı Mustafa.
Ha. Ben gene şansımı denedim yani olur veya olmaz dedim ama gerçekten benim gibi bir insanı kolay kolay bulamazlar.
İyi yaptın tabii ki canım, tabii ki, tabii ki.
Çünkü niye bu şartlarda kimse
Ya Allah'ın işi yani o.
yani edemez. Çünkü anne var, baba var, sonuçta her şey var.
Ne?
Ben yani bunu kabul ediyorsam demek ki bir şey bildiğim var benim yani kabul ediyorum.
Zuhal Hanım, ben bir şey söyleyeyim.
Hani, ha.
O benim gibi birini bulamazsın diye ya Mustafa Bey şimdi. O da benim kızım gibi bir kız bulabileceğine emin miymiş?
Ya vallahi bana niceleri geldi.
Onun için çabalıyor zaten. O istiyor zaten. Siz istemiyorsunuz.
Hani ister ama hani benim gibi birini ailen bulamaz dediğine göre söylüyorum da o benim kızım gibi bir kız bulacağına emin
Öyle yani.
Açıkla Mustafa.
miymiş?
Yo onu demek istemiyorum.
Olsun, hepsine saygılı davranacağım.
Bilmiyorum yani. Bence yani kolay kolay zor gibi geliyor bana da yani.
Mustafa. Ne yapalım? Başka talipler arayalım istersen, istemezsen vedalaşırız.
Kader. Olur Zuhal Hanım, canın sağ olsun.
Efendim?
Canın sağ olsun olur yani diyorum ben.
Olur mu?
Olur, neden olmaz ya.
Peki Mustafa başka talipler arayacak burada.
Canın sağ olsun ya.
Şimdilik böyle uğurlayayım seni de arkadaşlarımın yanına.
Sağ olun Zuhal Hanım.
Sonra görüşürüz.